Ağalar şimdi Singapur'dayız. Şimdi para bozduracağım. elli dolar bozduracağım. elli dolar şu anda bin liraya yakın ediyor. Singapur'da da altmış beş Singapur doları ediyor. Hı. Hadi gel.
Hadi ki.
Hi. This is the Singapore dollars. Yep. Okay. Yes, second. Your fifty will give you sixty-four fifty-five.
Kapın.
There you go.
Aa, thank you so much.
Yep. Thank you too.
Geleceğim. Ağalar şimdi şu ne bu? Tumpler diyor. Şu altmış Amerikan dolarıymış. Şey Singapur doları. Şu beş Singapur doları, dört Singapur doları, beş, dört elli şu pasta. Meyve suyu ne kadar? dört seksen. Yani dört seksen ne oluyor? seksen lira falan. Bir Singapur doları on dört lira ediyor. Şu anda şurada bir on Singapur doları var. Şurada bir elli var. Şurada bir iki Singapur doları var. Şurada da bir elli. Yani toplam ne etti buradacığım? elli, altmış, altmış dört. altmış dört. Gel. Göster oğlum. Ee, elli dolar bozdurduk. Ee, altmış dört Singapur doları verdi bize. Bakalım ne yapacağız.
Eighteen seventy.
Okey, şimdi on sekiz Singapur doları vereceğiz ama.
Ah, on sekit ah, on sekit.
on sekiz ne kadar ediyor olan?
This one, and then give me uh, what?
Şöyle elli Singapur doları veriyoruz.
What drink? Teh tarik swamp, uh, one one one, and then coffee peng one.
He he.
Thank you, sir. Just a moment.
Okey.
Okay.
One teh warm, teh tarik.
Ağalar şimdi şu üç buçuk Singapur doları. Yanımda bir adam geldi. Bir yemek yiyişiyor, böyle bir şey yok. Şapırtata şapırtata falan yiyor bak şimdi. Tuvalete geldik.
Şöyle bir paravan var ki iyi olmuş aslında bu. Tuvaleti temiz tuttuğu için şuraya da bir güler yüz verelim ve gidelim. İki tane meyve suyu alacağım. Bakalım kaç T L olacak. Zaten doksan yüzden aşağı fiyatları yok. Hadi orada görüşürüz. Şu halının olması var ya, şu halının olması çok iyi. Sanki evde yürüyormuşum gibi hissediyorum. Böyle bir his var. Şimdi kakao var, çay latte de sekiz kırk Singapur doları. İki tanesi on, on, on Singapur dolarına gelir. Yani yüz seksen yüz altmış lira falan o aralar.
Name for to go along, sir. Your name for collection?
Hello. Uh, one watermelon cafe latte.
Hello.
Watermelon and name, name, name.
Bushan. No, no. Turkey.
Thank you. Hi, welcome.
Two Americano ice.
Two ice Americano.
Yeah. Thank you for
Can I have your name?
Long R O N.
Latte aldık. Bir tane latte aldım. Bir tane e, çilekli kahve aldım. Okay, thank you. İstanbul açılmış. Check-in yeri neresi diyor? C on üç, C D on üç yerine gideceğiz. Şimdi oraya gitmek için trene binmemiz gerekiyor. Tren şu anda geliyor. Yani biz havaalanının içindeyiz şu an.
Şu uçağa binecek. E, bunlar hostesler. Bu şekilde giyiyorlar kıyafetleri. Burada ne var oğlum lan? Ne oldu lan buraya? Tövbe estağfurullah. Burası ayrı bir cumhuriyet olmuş. Ha? Aga çok fazla Hintli var ya. Aşırı yani, böyle bir şey olamaz. Ana baba günü sıraya bak. Allah Allah. Ağalar şimdi geldik. Kontrolden geçtik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Şu anda e, bekliyoruz. Bir yarım saat sonra falan kalkacakmış herhalde. Ulan Türkiye'ye gidiyoruz. Tek Türk benim herhalde Singapur uçağında, bilemedim. Çünkü hiç Türk yok, hep Rus var ağırlıklı. Hadi görüşürüz, bay bay.
Singapore Havayolları bütün yolcularına iyi yolculuklar diler. Uçağın iniş kartlarınızı lütfen diğer kabin hosteslere gösteriniz. Teşekkürler.
Ağalar şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Son iki saatimiz kaldı. Bir yemeğimiz gene geldi. E, fasulye var, yumurta var. Bu ne bilmiyorum. Ekmek var, yoğurt var. Uçaktan iniyoruz şu an. Thanks so much everything. Thank you. Thanks so
Bye. Thank you. Bye. Take care.
Günaydın ablam. Şimdi valizimizi falan aldık şurada. Birçok valizimiz var. Ee, şimdi akşam bizim uçağımız var. Şu anda saat dokuz. Ee, niye akşam aldık? Akşam daha ucuz. Ne buldum bir tane e, Türk Hava Yolları'ndan. Şimdi akşama kadar burada ne yapacağımızı düşünüyoruz. Ondan sonrasında hareket edeceğiz inşallah. Hadi görüşürüz.
We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Şu anda indik uçaktan, otobüse bineceğiz. Hayırlısı bakalım. Ha? Yes. Ağalar şimdi sonunda Mersin'e geldim. Maşallah.